Tahinli süzme yoğurttu değil mi canım?
Evet, evet Zuhal Hanım.
Evet, menüyü nasıl buldun?
Limon da var. Limon da var içinde.
Kübra, menü nasıl?
Falafel hiç bir tatmadığım bir lezzet. İlk defa tadacağım bu arada.
Öyle mi? Hiç yemedin mi?
Hiç tatmadığım bir lezzet. Daha önce duymuştum ama içeriğini falan bilmediğim için ilk defa hani tadacağım bir şey.
Ha. Mutlaka. Orta Doğu'dan. Umarım beğenirsin. Onu yemem bunu yemem diyen var mı?
Bakalım.
Bilmem ne görürsem yolumu değiştiririm diyen.
Aa, benim var Zuhal Hanım.
Hiç şaşırmadım.
Benim bir tatlım var. Kesinlikle o tatlıyı yapmayın. İnşallah menülerinizde yoktur.
Çok merak ettim şu an.
Tatlı mı?
Eğer olursa gerçekten büyük dehşet çıkartırım. Kriz geçiriyorum Zuhal Hanım.
Dehşet mi?
Kriz bile geçiriyorum böyle. Ağlama krizine giriyorum yani o tatlı.
Tatlıdan.
O tatlıya karşı bir şeyim var evet maalesef.
Öğrenebilir miyim acaba?
Merak ettim.
Tabii bir saniye. Metin Bey bir saniye.
Ne çıkarıyorsun?
Şey yapar.
Tatlı.
Yok tatlı çıkarmıyorum. O tatlıyı zaten görsem bayılırım direkt. Onun
Görürsen bayılır mısın?
Teşekkürler Zeynep Hanım.
evet ya o derece.
Tatlı görünce bayılıyorsun.
Evet ben şuradan çantamı bir almaya çalışayım.
Mutluluktan herhalde.
İlk defa mutluluktan değil,
Tamam.
Çantanız...
dehşet içerisinde.
Ne yapıyorsunuz şu an?
Ha.
Şu anda o
Kübra Hanım.
Kübra Hanım yani çantanızı çıkartmanızı pek doğru göremedim masada.
Dur bakayım tatlıyı sor. Neyse bir yandan yiyelim biz falafelleri de.
şey yapıyor şurada.
Çantanızdan ne çıkartıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Tatlı mı
Tatlıyı sor.
Yok şimdi
çıkartacaksınız? Bayılmaya meraklısınız galiba siz biraz.
evet öyle aynen onun için zaten yazıyorum şu anda Zuhal Hanım'a gösteriyorum.
Al kağıt kalem.
Ha, kağıt kalem, teşkilat.
Hayır yazarak mı?
Niye yazıyor pardon ben anlamadım.
Şimdi neyi yazıyorum? Şu anda o kriz
Yazdığınız zaman kriz geçirmiyor musunuz?
şimdi yazacağım Zuhal Hanım, hani göstereceğim sizlere.
Bir saniye dur bakayım. Evet. Tatlının ismini yazacaksın.
Evet o tatlının şu anda söyleyemiyorum,
Söyleyemiyor musun?
Niye
yazacağım.
Yani aklından geçen şeyleri yazılır.
söyleyemiyorsunuz hanımefendi?
Söyleyince bile kriz geçiriyorum.
O
Öyle bir şey
Aa tövbe bismillah.
zaman ben bütün tatlı isimlerini saymaya
olabiliyor, anladınız mı?
Çarpılıyor musun?
başlayayım mı şimdi size?
Bütün tatlı isimlerini
He.
Tövbe tövbe.
saymıyorum. Zaten ben şu an yazacağım bunu Efe Bey.
Tamam. Tamam.
Yazıp göstereceğim ben böyle. Neyi
Bir şey daha merak
Dur
var
ediyorum.
bekleyin yazsın.
Ama lütfen sesle okumayın. Gerçekten fenalık geçirebilirim, kriz geçirebilirim. Bunu söyleyeyim.
Nasıl ya? O tatlıyı biz okursak seyirci nereden bilecek peki?
Öyle bir şeyim var. Yani söylenince kriz geçirebiliyorum.
Ben bir şey sorabilir miyim? Bir şey yazarken aklınızda
Öyle.
Söyleyince.
düşünerek yazmıyor musunuz? Yani aklınızdan illaki geçiriyorsunuzdur o tatlıyı.
Düşünmekle ama söylemek bir olmuyor ki.
Düşünce gücüyle olmuyor demek.
O yüzden aynen düşünce gücüyle olmuyor.
Yani görselini görmüyor musunuz onun orada?
Görselini görsem, görselini dahi görsem kriz geçiriyorum.
Bana biraz tuhaf geldi.
Yani o zaman sizin görsel hafızanız mı yok?
Öyle bir şey. Ne demek bu şimdi görsel hafızanız mı yok?
Hatırlamıyor musunuz? Yani şimdi oraya yazacağım.
Ya ne demek? Hayır, görsel hafızanız yok ne demek şimdi? Görselini görsem de diyorum kriz geçiriyorum. Zaten tadına bakamam asla. Yani sadece yazabiliyorum yani buradan.
Tamam Kübra Hanım, yazın lütfen.
Çok merak ettim gerçekten.
Ben de çok merak ettim.
Ben de merak ettim. Bir tatlıyı görünce bile, hatta adını bile duyunca bayılan bir yarışmacı da zaten gelse gelse bize gelirdi.
Çok uzun bir tatlıymış.
Hayır,
Çok uzun bir tatlıymış.
Şöyle vereyim mi?
ben hatırladım.
Bulsa bulsa beni bulurdu zaten.
Duygusal bir bağ mı? Yani duygusal bir durum.
Öyle yarışmacılarda.
Kabusla alakalı bir şey. Kabus.
Bakabilir miyim? Çok merak ediyorum.
Kalbura bastı mı?
Rüyanızda kalbura...
Aa gördü evet.
Evet.
Aa.
Görmedim. Kabustan türetmeye çalıştım.
Ha, sen yazıyı görmedin mi?
Hayır görmedim.
Kübra Hanım sakin.
Buyurun Zuhal Hanım.
Sakin olun lütfen.
Sakin olun.
Sakin olun.
Sakin olun.
Ne?
Tövbe yarabbim.
Bir su için isterseniz.
Gerçek.
Kübra Hanım su için.
Bir su için.
Mücver yiyin.
İyi misin?
Yoğurt yiyin.
Ciddi misiniz Kübra Hanım?
Kübra Hanım.
Efe Bey keşke dile getirmeseydiniz.
Ben bilmiyordum. Kabus dediği için ben o tatlının ismini söyledim. Tekrar söyleyeyim yani fenalaştı herhalde.
Bir su için isterseniz.
Bence de bir su için.
Dur. İyi misin?
Hayır, ne geçirdiniz bununla alakalı da böyle bir travma yaşadınız? Ben onu merak ediyorum.
Affedersiniz. <laughs> Zuhal Hanım, affedersiniz.
Yok ya ay ağlıyor.
Estağfurullah.
İyi misin? Aa kusura bakma hay Allah.
Aa.
Aa, gerçekten o kadar mı? Şu kolonyayı uzatsana Metin. Ay dur dur.
Ben ilk defa şaşırıyorum şu an. Dondum kaldım yani
İster misiniz?
Ben hayatımda böyle şey ne gördüm ne
şok yani.
Hayır, bir fobi olabilir.
duydum.
Bende de var
Bomba gibi bir şok.
Şuraya getir.
büyük bir fobi ama bu başka bir şey.
Ama ismini bile duydu. Söylemeyin sakın da bir daha.
Yani şeftaliye tiki olanlar var mesela.
O başka.
Hani acaba bu da mı böyle bir şey?
Ben şeyi merak ediyorum Zuhal Hanım.
O bir neyse bir sakinleşsin de sorarız hikayesi.
Ay gerçekten.
Vardır mutlaka bir şey bu kadar da.
Yani benim şok olduğum şey şu sadece, kusura bakmayın.
Yani ben
Tatlı ismi geçtiği zaman böyle bir kriz geçirmesine ben bir şaşırdım sadece, o kadar.
<laughs> Çok şey oldum, affedersiniz.
Ama merak ediyoruz gerçekten.
Yani kabus deyince benim aklıma o kelime geldi yani. Gördüm de okumadım.
Ya şimdi benim annem bu tatlıyı yaptıktan sonra yaptığı gecesi ben onu yemiştim. Yedikten sonra ertesi kabus geçirdim. Ve hani ertesi kabus geçirdim diyorum, affedersiniz.
kabus gördün rüyanda. Gördün.
Kafam gitti, konuşamadım.
Rica ederiz.
İşte kabus gördüm. Ertesi gün hani onu yediğimden dolayı şey oldu.
Evet.
Sonra da öyle bir fobim oluşmaya başladı. Bu bir fobi geçmiyor.
Sen kabusu bu tatlıya mı bağladın? Onu yediğin için mi olduğunu düşünüyorsun?
Yani muhtemelen aynen onunla ilgili bir şey var.
Nereden çıktı peki onunla ilgili olduğu?
Ve böyle bir uğursuzluk getirdiğine inanıyorum. Yani
Tatlının.
Bir şey sorabilir miyim?
o tatlıyla ilgili bir uğursuzluk falan
Peki o akşam sadece kalburabastı, o tatlıdan mı yediniz?
Dur, dur daha yeni sakinleşti.
Ama şu an söyleyince bir şey olmadı.
Söyleyince hiçbir şey olmadı.
Evet.
Güldü sadece. Ben ona şaşırıyorum şu an.
Hayır, gerçekten <laughs> çok.
Bir daha söylemek istiyorum açıkçası yani. Nereye kadar gidecek?
Hani sadece onu yedikten sonra mı olduğunu düşünüyorsunuz? Ya da o akşam
Kalbura
Dur
sadece onu mu
bastı.
ya bir konuştu bir saniye ya.
yediniz?
Aa, herkes birbirini kesiyor.
Tamam.
Aha gene geldi.
Pardon.
Yapmayın, söylemeyin.
Hayır, az önce Zeynep Hanım söylediğinde gülüyordu.
Bir ınısı kalmıştı.
Evet, gülüyordu sadece.
Söyledi mi? Ben onu duymadım ama dinlemedim galiba.
Söyledi. Yani
Yüzüne karşı söyledim.
Arada kaynadı herhalde
bir cümle kaldı.
Arada aynen arada kaynadı sanırım çünkü şimdi yine
Esra. Neyse çizmeyelim altını.
Tam şu an iyisiniz değil mi?
fena.
Su için bir daha
Şu an
Allah
Kolonya
su için.
Allah.
ister misiniz?
Allah
Kolonya.
Bir daha su için
Zuhal Hanım kolonya
Allah.
sakin olun.
vereyim isterseniz.
Aa.
Aha hadi gene. Hayda söylemeyin neyse.
Ya bana biraz saçma geldi, o kadar.
Yok bize çok mantıklı geldi Esra.
<laughs> bilmiyorum ya öyle bir şey.
Bir saniye yani saçma derken enteresan tabii.
Hayır, tuhaf yani geldi bana.
Ama işte bir kabus görmüş onu da ona bağlamış ama belki onunla alakası yoktur.
Bilmiyorum ama yani kötü hissediyorum.
Yani bazen çok yiyince de insan kabus görür ya. Bazen öyle olur insan.
Bilmiyorum. Ama normalde de öyle mesela Zuhal Hanım ya.
Çok böyle...
Mesela görümcem yapmıştı o tatlıdan. Görümcem eşime veriyor. Eşim de getiriyor. Gayri ihtiyari bilmediği için görümcem. Anne tarafı falan biliyor da görümcemler, kayınvalidemler falan bilmiyor.
Evet. Yeni evliydin herhalde o zaman.
Aynen görümcem getirdi eşime, eşim bile hani çok şey yapmıyordu. Çok şey yapamadı, bahsi geçmedi. Çünkü o tatlıdan çok fazla şey yapmadığımız için.
Tamam. Bahsetmedin.
Açtım böyle, baktım direkt kriz geçirmeye başladım. Öyle yani.
Bence size
Ne yaptı eşin falan?
Eşim bile öyle bir şey geçse, mesela yanımda Eser bile, Eser eşim mesela, o bile söylemez yani.
Peki Allah korusun bir tatlıcının önünden geçersin, ne bileyim vitrine koyarlar, bir kafeye gidersin yanındaki insan sipariş verir, bir restorana gidersin o gelir.
Yine tıpkı böyle oluyor.
Oluyor musun her seferinde?
Oluyor, oluyor.
Çok zor.
Hay Allah, geçmiş olsun.
Aa, bence bir doktora görünün.
Doktor bunun için dedi ki tekrar yersen, yani normal, yani gittiğim
Ha gittin.
Üstüne gitmesi gerekiyor
zamanlar
Hı.
fobilerin.
normal hani yersen belki bir daha öyle bir şey hissetmezsin falan dedi.
Denedin mi peki bunu? Hani üzerine gideyim biraz.
Yo, denemeye cesaret edemedim.
Edemedin.
Ama inşallah yapmaz arkadaşlar da, yaparsa yine böyle kriz geçiririm.
Peki bizde de o kadar sık yapılır ki. Yani daha 2 hafta evvel.
Çok da lezzetlidir ya.
Peki bir yarışmacının menüsünde varsa ki bilmiyoruz şu an, ne yapacaksın?
Yani tadım yapamayacağım o zaman Zuhal Hanım.
Görünce ne olacak peki?
Yapamayacağım yani. Öyle bir şey olacak.
Adını duyunca ne olacak? Yani
Adını duyunca olanı gördük, yiyince ben çok merak ediyorum.
Hay burada servis yapacak diğer yarışmacılar, atıyorum bir yarışmacı.
Ben de.
hatta bir tane değil, 6 tane olacak.
Bilmiyorum, belki hani yani tatmak zorunda kalırsam nasıl yaparım, nasıl olur hiç bilmiyorum yani.
Aa şöyle bir şey var, belki düzelirsiniz ya. Hani demiş ya doktor. Hani onu yemeniz gerekiyor. Burada zorunlusunuz onu yemek.
Belki biz de aşarsın bu korkunu da.
Yani bir şeyleri tatmadan, tüketmeden zaten korkuyu yenemez diye düşünüyorum.
Ben bir yorum yapabilir miyim? Kübra Hanım, bu konuda abartıyorsunuz. Size 15
Bilmiyorum ben.
Yok ayol, kriz geldi kadına.
dakika ama yani sürekli bunu düşünmek, kabus görmek vesaire yani olabilir. Ben de sunabilirim, görebilirsiniz ki şu durum yazarken de dile getiriyorsunuz, canlandırıyorsunuz.
Metin Bey, bunun karar merci siz misiniz acaba?
Neyse.
Yani çok tuhaf geldi Efe Bey ve zaten Kübra Hanım'la geldim
Tuhaf bir şey tabii yani
Tam tuhaf yani burada
yani.
hayatımızda herhalde.
Biz çok normal karşıladık zaten.
hiç kimse buna mantıklı demiyor ki.
Tamam, bana hiç mantıklı gelmedi ve
Ama bunu direkt olarak yani yüzüne söylemek yani.
Zaten bir korkunun, fobinin bir mantığını mantık aramayacaksın böyle şeylerde.
Yani illa ki sizin de bir fobiniz vardır.
Psikolojik bir şey bu.
Onun fobi değil aslında, başka bir travma
Tamam, şöyle
Ya başka bir
o.
gözükmesin, kapatalım.
şey olmuş.
Fobi başka bir şey çünkü.
Neyse üzerine gitmeyelim şimdilik.
Kübra Hanım'ın kalbura bastısı bana çok inandırıcı gelmiyor. Biraz saçma geliyor. Çünkü ben bunu ilk defa görüyorum. Yani zeytine tiki olabilir, herhangi bir şey tiki olabilir, limona tiki olabilir. Ama kalbura bastı ilk defa görüyorum. Yani ağlaması hele ki bana göre çok oyuncu geldi. Yani tiyatroculuğunu burada gösteremiyor maalesef ki.
Kübra zaten oturduğundan beri sürekli bana sıra gelmiyor, ben yorum yapamadım, ben konuşamadım deyince en son öyle bir şey uydurdu galiba. Çünkü insanın kalbura bastı tiki olur mu? Şeftali mi bu, limon mu bu? Kalbura bastı. Ben gerçekten söylüyorum, ben orada yazıyı görmedim. Kabus dedi, kalbura bastım dedim, kadın ağlamaya başladı. Eğer bir numaraysa da Kübra Hanım'ı tebrik ediyorum. Çok güzel numara yapıyor, güzel oynuyor. Umarım şovmen olur.
Kübra Hanım da gerçekten profesyonel oyunculuğa yakın oynama hissi gördüm ama oynayamadı. Kesinlikle kalbura bastı ile ilgili bir uydurma bu. Yani yazıp okuyup düşündüğü şeyden <laughs> rahatsız olmadığı bir durumda bunu okuyabilir misiniz? Rahatsız oldum diyerek ağladı. Böyle bir şey yok. Saçmalık zaten. Sağıma bakamıyordum yani.